Zaro lakabını öğrenmiş ama ne kim olduğunu ne de ne yaptığını bilmiyor.
Neyse sadede gelelim. Benden ne istiyorsun?
Zafer istiyorum.
İntikam istiyorsun. Benden al o zaman.
Babam, babam!
Yaklaşma! Zafer'e dokunmayacaksınız, sıkarım.
Zaro yapma.
Anne, babamla Gönül teyzenin arasında bir ilişki mi vardı?
Çocuğun olsun Derya. Çocuğunun babası Beyazıt olsun. Anladın değil mi kızım?
Reyhan, boşanalım. Siz evli misiniz?
Ne alakası var konuyla?
Bilmem, evli değil gibisiniz.
Hayırdır lan? Lan kimsin lan? Ecelin.
Gülendam, senin ne işin var burada?
Meydan okumaya mı geldin buraya?
Yok, bu sefer meydan okumuyorum.
Zafer'i istiyorsunuz ya, size onu vermeye geldim.
Savaşsa savaş diyorum.
Son durak burası Zafer. Alayım sondan söyle.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.